Benden ümidi kestiniz anlaşılan. Bütün hakkım bu millete helal olsun. Tek üzüntüm, bütün hizmetlerime çarşaf çektiler. Tek üzüntüm, yaptığım hizmetlerin gün gelir de unutulur olması. Unutmasınlar olur mu? Her ne yaptıysam milletim için yaptım. Huzur içinde bir millet görebilmek için. Milletim refah içinde yaşasın diye. Unutmasınlar olur mu?
İnşallah unutulmayacak.
Tarihler ismini andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan. Bizdik utanmadan iftira atan, asrın en siyasi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik. İhtilale kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz beli, yani evet dedik. Çalıştık fitnenin intibahına.